Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite videosu çekeceğiz.
Evet, PUBG Mobile'da. Arkadaşlar siz onları
Hemen başlatıyoruz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Arkadaşlar PUBG'de güncellemeden sonra biraz bekliyor.
Evet. Biz buraları durduralım mı? Biz durduralım ya.
Evet arkadaşlar.
Başlayınca görüşürüz.
Reklamlara gidiyoruz. Arkadaşlar reklam bitti. Hepinize tekrardan merhabalar.
Çikolata ses ya. Reklamlarımız bitti arkadaşlar.
Arkadaşlar inşallah mavi şeytanı alabilirim. Gitmeyin mavi şeytana ne olur. Evet, mavi şeytan benimdir arkadaşlar. Ben şuradan çıkalım.
Ben çıkmadım. 31 yok edici benim, ben çıkmadım.
Kaan, ben seni takip ediyorum kanka.
Tamamdır kanka.
Ya sen de Kaan abini takip et. Ben bir ayar yapayım.
Tamam.
Aa, yanlış bastım.
Dur. Tamam.
Aa, maçtan çıkıyordum lan.
Arkadaşlar mavi şeytan tekrar bende. <laughs> Her el alıyorum ben.
Ben her el almıyorum. Ben hiçbir el almıyorum. Ben yeni kıyafet.
İnternetimiz çekiyor hemen bakalım.
Arkadaşlar benim kıyafetim bu.
Evet, internetimiz çok iyi çekiyor.
İskelet seti de var.
Evet, nereye atlayayım kankalar?
İstediğin yere atla. Gönlün istediği yere atla. Zaten birinci olacağız.
Kanka Old Basin, yani birazcık loot'u var. Gerçekten güzel loot'u var.
Biliyorum kanka.
Tamam.
Hemen oraya atlayalım, biraz daha yaklaşsın uçağımız.
Bayrak attığımız adam da takip etmiyor bizi.
King Delta.
Tamam.
Beni takip edecek.
Tamam.
Ben King Delta'yı atladım. Bir sürü silah buldum ya.
Hemen Old Basin'e bir iniş yapıyoruz. İşareti kaldırdım.
Kanka bir yeni paraşüt deseni açtım. Videoda gösterirsin. Beni bir göster. Arkadaşlar şöyle jokerli olan çok güzel abi.
Ben gösterdim. Ben gösterdim. Ben.
Arkadaşlar işaret attığım eve kimse gelmesin.
Arkadaşlar 300 TL aldım bu paraşüt skin'i, çok zor şey.
O eve arkadaşlar ya 2 numara gitti o eve. Hemen şuradan enerji içeceği.
Oğlum.
Bu sarı eve hiç kimse girmesin benim girdiğim eve. Benim girdiğim eve bakın.
Silah bulan var mı?
Evet arkadaşlar.
Bende pompalı ilk yardım kiti var.
Silah bulan var mı?
Ben
Ney?
O M16 da var.
tabanca buldum kanka.
Tabanca buldun.
Ha kanka ben bir tane daha tabanca buldum.
Bir seviye kask buldum.
2x. Kit 3x.
Sargı bezim var.
Hemen.
Kanka benim eve adam girdi.
Kanka gelin mi?
Kanka yok, sıkıntı yok. Ben bunu temizlerim. Ama gitti geri. Neden? Niye gittin ve nereye gittin?
Kanka hemen onu temizleyelim. Hemen temizleyelim. Evet.
Arkadaşlar bu arada ben ayarları değiştirdim. İlk baştaki ayar gibi değil ve çok kötü bir ayar. Benim için çok iyi bir ayar.
Kanka isterseniz burada şey var.
Ney?
Kompozisyon otomatik.
Bir M4 bulan var mı? Bir M4.
Kanka M4 de buralarda çok fazla olmuyor ama
M4 benzer.
Bende var. Bende vardır.
Benzer silahlar. Yaz, sende M16 var.
M16 var sende.
Sen neyle oynuyorsun kanka?
Ben M16 pompalı oynuyorum kanka.
Bende aynısı. Aa, benim
VSS.
Yok M16 bizon oynuyorum kanka ben, özür.
pompalı. Ben 16 pompalı oynuyorum. He, bana kompozisyon otomatik gerek yok.
Kanka ben 556 topluyorum. M4 bulan varsa bana yapıştırın.
Kanka adam aha burada.
Nerede? Gerçek?
Kankacığım bir dakika. Onu bulmaya çalışıyorum.
GT'can geliyorum.
Bir dakika.
Gerçek mi bot mu?
Arkadaşlar
Çözemedim daha.
Şu taraftan bir yerden sıktı.
ben avcı oldum herhalde bu oyunda.
Marked a location.
Ama çok uzağa işaretledim ya.
Aha.
Aha, nereden sıkıyor kanka?
Allah seni göremiyorum.
Aha kanka.
Enemy! Enemy down!
Kim bayılttı?
Adam nerede?
Evet. Bizim 2 numara vardı kanka.
Kanka 2 numara çalıyor mu? M4'ü mü var 2 numaranın?
Yok kanka.
Tıkaç var bende. İsteyene.
Kanka ya.
Ne oldu?
Bir dakika, 2
Gaz maskesi.
Şu evleri lootladınız mı hiç?
numaranın neyi var?
Arkadaşlar
2 numara UMP şey oynuyor. AK.
Bizi ilgilendirmez.
ben ölürsem sizi izlerim ya da videoyu bitirebilirim.
Ölürse.
Söyleyeyim.
Kanka 2 numara ölürse kurtaracağız mı?
Kompozisyon otomatik. Kanka kurtarırız.
Niye ya, ben kurtarmam.
Kanka aynen kurtarmayalım ya.
Aynen kanka ya. Bizi de kurtarmıyorlar.
Oyunu mahvedebilir.
Evet.
Kanka hiç kimseyi düşünmeyeceksin.
Bence de kanka ya.
Kanka
Kendimizi düşüneceğiz ama üçümüzü.
çantanız var mı?
2 seviye var benim.
Sende kaç seviye var?
Bende bir seviye var.
Tamam 2 seviye yaz oraya şey attım kanka.
Ay.
İşaret attım bak. Gördün mü? Sığın sığın arabayı aldı. Kaçacak. Patlatın arabayı. Durun patlatmayın bir dakika.
Patlatmayın, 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 gitsin. Gitsin kanka, hiç sıkıntı yok.
Evet biz
Kaçma.
Kanka patlatma.
Patlatın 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 patlatın.
Ben patlatmıyorum, ben loot alıyorum.
Tamam binin bizim arabaya binin. Binin binin arabaya.
Geliyorum.
Dur, iki seviye çantayı göremiyorum ben.
Geliyorum.
Sıvım sıvım bindi.
O mu sürüyor?
Heh.
Bu adamı öldürelim. Tamam patlatmayın.
Abi.
Öf be.
Abi benim biraz canım azaldı.
Ben de gelin.
Kanka ben ilerideki arabayı alacağım.
Ama hep.
Ben de geliyorum seninle.
Siz burada durun. Siz durun burada.
Tamam. Ben saklanacağım. Pusacağım.
Kanka 2 numara geliyor peşimizden.
Gidene kadar da dürbünün rengini şuradan hemen kırmızı yapayım.
Kanka bir tane daha araba var. Oradaki buggy mi?
Evet.
Burada da buggy var.
Hayır kanka almayın buggy'yi.
O senin orada değil kanka. Burada başka bir tane daha var.
Tamam kanka ben de burada şey buldum. Toros.
Aha kanka bug'a girdi bir arada.
Bir dakika.
Aa.
Bir dakika Toros ha varmış.
Evet.
Arkadaşlar bir an ne oluyor dedim.
Hadi yaz. Geliyorum Yazım.
Çalıdayım. Tamam. İrfan abi. İrfan abi dur. Tamam bindim.
Kanka biz alana gidiyoruz.
Bindim.
Kanka siz gidin ben geliyorum hemen.
2 numara bindi mi senin arkana? Arabayı aldın mı sen kanka?
Kanka ben geliyorum hemen. Siz gidin. Sürün arkadaş. Ya arkadaş benim arabamı niye alıyorsun sen? Arkadaş.
Sür kanka, sür, sür kanka.
Ya biniyor biniyor kanka.
Kendi
İniyor mu hiç?
Kanka beni patlatacak.
yaparsın.
Kanka koşarak gel.
Kendine patlat.
Ya da ben Yağız'ı alana bırakayım sana geleyim.
Kanka 2 numarayı bombalıyoruz.
Bende el bombası yok.
Harun Yağız.
Ama beni biri ya biri öldürse. Aha ateş var. Araçta.
Bir şey olmaz.
Tamam.
Kanka sen koşarak gelebilir misin?
Kanka geliyorum ama alan geçti benim.
Yolda bir araba bulursun sen illa.
O yüzden biz birlikte mi gitsek acaba?
Kanka adamlar da var.
Böyle.
Geleyim mi kanka ben?
Kanka bence sen aynen ya şey yaz bırak gel.
Yağız burada in.
Tamam.
İn burada bir kulübe falan bin gir bir kulübeye falan gir.
Abi
Aa Yağız ben bayıldım. Ben bayıldım. Ben bayıldım.
Tamam bir dakika sakin olun.
Patlamanın etkisi.
Tamam sakin olun. Bir şey olmaz.
kurtarayım mı?
Hayır bekle. Gel benim yanıma doğru.
Alanda mısınız siz?
Aynen.
Tamam tamam. Bir şey olmaz.
Oğlum kurtarıyordum.
Gel gel buraya.
Oğlum.
Adam sıkıyor adam sıkıyor yaz. İlk önce onu öldür.
Kurtar. Kurtar. Adam bot kanka bot.
Tamam sakin olun.
Sakin olun.
Geliyor buraya doğru. Elleyecek bizi.
Tamam İrfan sen hemen kit bas kanka.
Ben öldürüyorum o adamı. Aha. Tamam.
Arkadaşlar.
Biri yok. Yanımızda.
Kanka.
Kaan bir iyi bir de kötü haberim var. Canımı fullerim ama araba patladı kanka.
Kanka.
Alan geçti mi seni? O iş kötü.
Bir dakika içinde alana girmeliyim.
Kanka bir şeyler basabilir mi ya?
Kanka önümde adam var. Oo. Kanka red zone'a düştüm bir de.
Ya alana gir. Kanka sen bayılırsan ne olacak? Biz gelip seni kurtaramayız, çok uzaktasın kanka. Birazcık hızlı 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 hızlı. Adam.
Lan alana geliyorum ben.
Alana hadi alana alana alana. Kanka ben arabayı bulduğum an.
Şu kiti bir bastım.
Tamam devam et devam et. Loot'a bakma loot'a kanka.
Kanka.
Alana giriyor musun sen şu an?
Evet. Kız kız kız.
Koş koş koş.
Tamam kanka, bir an internet çekmiyor gibi oldu. Aha kanka buggy var.
Çek çek.
Geliyorum kanka. Sakin olun, ben geliyorum.
Biz alana giriyoruz o zaman.
Ben yürü.
Girin girin siz.
Haryas sen beni bir orada bekle bir köşede. Ben geliyorum.
Vilage'yi. Aha drop. Drop.
Dur dur lan bağırma lan.
Drop vallahi drop geldi.
Tamam dur drop'a gitme. Ya şu eve gir. İşaretlediğim eve gir.
Kanka hemen buggy ile geliyorum.
Şu eve gir, şu eve, şu eve.
Tamam.
2 numara muhtemelen alanı ölecek.
Tamam ölsün. Girdin mi ya o eve?
Evet.
Kanka geliyorum ben sizin oraya.
Hemen yanımıza gel kanka.
İki seviye çanta. İki seviye çanta aldım.
Kanka iki seviye çanta var mı kanka?